Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümden, yani yeni sezondan kamera arkası muhteşem görüntülerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. İşte dizimizin oyuncularının kamera arkası muhteşem paylaşımlarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İşte kamera arkası sezon finalinden de özel görüntüleri siz bölüm sonunu nasıl bulduysanız arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı zaten okuyorum. İlerleyen bölümlerde bizleri neler bekleyecek spoiler bilgileri de yarın sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalırsanız zaten tüm gelişmelerden siz haberdar olacaksınız. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.